Herkese merhaba. <laughs> Hash brown yapıyorum bugün. Şey gibi düşünelim. Şimdi bu biraz karmaşık bir konu. Hash brown diyor Amerikalılar. İşte İsveçliler röstileri var. Ona çok benziyor. İşte patates mücveri, ondan sonra patates pankeki gibi gibi çeşitli isimleri var. Ama bunda yumurta yok. O yüzden patates mücveri değil bence. Sadece patates, peynir, nişasta kullanıyoruz temel olarak. Onun dışında da işte baharatıdır. Bir de böyle küçük bir tavada bir beş dakika kavuracağız. O sırada da biraz tereyağı ekliyoruz. Malzemeler bu kadar. Yalnız bayağı ya, çok iyi, çok iyi bir tarif. Sen beğeneceksin ve çok beğeneceksin. Adım gibi eminim, eve gidip annene yaptıracaksın yani, öyle bir şey. Soğuk su aldım buraya. Patatesleri rendeleyeceğim. Sonra da soğuk suyun içine atacağım. Bu arada benim patateslerim gördünüz videonun başında bayağı şeydi, bayağı büyüktü. Ben iki tane kullandım ama bu normal yani boyda patates düşünürsek dört patates falan eder.
Dört tane kaç kişilik olacak?
Bundan bir on iki on beş çıkar.
Yani kişi olarak bir kişi kaç tane yiyebilir?
dört kişi yer herhalde. Bir kişi üç dört tane yer. Bunları böyle bolca suyun içine aldım. Şimdi üstünde köpükler var. Köpükleri gidene kadar ve böyle o nişastası çıkana kadar böyle bir yıkayacağım. Şimdi ben bunu bayağı bir yıkadım. Köpükleri gitti. O suyu da bayağı şeffaf oldu. Şimdi suyunu sıkarak, keşke şu an Emir bana yardım etseydi. <laughs> Suyunu sıkarak şöyle bir bezin içine alıyorum. Tekrar sıkacağım o bezin içindeyken.
Bu bez böyle yaşlı teyzenin başından alınmış gibi duruyor.
Heh, aynen o. Tam olarak onlardan. Bunlar mutfakta kullanılıyor.
Yaşlı teyzeler o yüzden mi başlarında taşıyorlar <laughs> peki? Lazım olursa.
<laughs> Emir ya. Şimdi bunu sıkacağım. Böyle iyice sıkın bunu. Ben Emir'e vereceğim. Emir sıksın, benim bileklerim ağrıyor çünkü. Şu anda elimizde rendelenmiş nişastalı ve suyu ve köpüğünden tamamen arındırılmış ve sıkılmış. Suyu sıkılmış bir patates. Bunu iki kaşık tereyağından, iki kaşık tereyağı ekledim. Üstüne patatesleri ekliyorum. Şöyle beş dakika kadar filan böyle hani pişmeyecek patates, yediğinizde hala çiğ olacak. Sadece birazcık, ay ne kadar çok oldu ya. Bunu böyle bir beş dakika filan kavuracağım. Şimdi bu bir beş dakika falan pişti. Hala çiğ yani, kırt kırt yani. Şimdi bunun soğumasına biraz ihtiyacım var. Hızlıca soğusun diye ben böyle büyükçe bir tepsiye alıp dip frize atacağım. Çünkü beklemek istemiyorum. Ama vaktiniz varsa bu böyle kalabilir soğuyana kadar.
Kızarınca nasıl ses çıkartıyor peki? Çiğken kırt kırt ise.
Ha?
Kızarmış patatesin ses efekti.
Çıtır çutur.
Çıtır çıtır.
Şöyle yayayım. Bunu atıyorum. Diz atıyorum. Ee, onu beklerken şey yapalım madem. Peynirini falan rendeleyelim. Eriyen bir peynir lazım. Kaşar olur, mozzarella olur, dil olur. Öyle bir peynir lazım. Bende İzmir tulumu vardı. Ondan koyacağım. Birazcık da şey koyacağım. Süzme peynir. Ama bunu niye koyuyorum? Evde var. Öyle içinde böyle bir şeylik olsun hani diye koyuyorum. Ama aslında eriyen bir peynir olması lazım. Şunları ben rendeleyeyim. Ne kadar peynir biliyor musunuz? Şimdi dört patates yapıyorsunuz siz. Benimkiler çok büyüktü ya. Ya şu kadar. Yetmezse daha ekleyeceğim gibi ama burada bence elli altmış gram peynir var. Rendelenmiş hali böyle bir e, altı kaşık kadar, beş altı kaşık kadar. Peyniri rendeledim. Bir yemek kaşığı dolusu nişasta. E, baharat koyayım. Şey, benim bu İzmir tulumum aşırı tuzlu. O yüzden şöyle çok az koydum. Siz gene işte peynirinizin durumuna göre filan tuzunu atarsınız. Karabiber koyacağım. Biraz da kırmızı toz biber koyayım.
Bunlara şu an mı karar veriyorsun peki?
Hmm, o kadar. Başka bir şeye gerek yok. Yani toz biber olmasa da olur da. Şey falan da koyulabilir. Yeşillik koyulabilir varsa. Çeşitli olur. Şimdi patatesler soğudu. Bunu bu işte peynir ve nişastalı karışımın içine ekliyorum. Şöyle bir kısmını bir yoğurayım önce.
Sen peki bu e, yaşlı teyze bezini nereden temin ettin? Ha? Tavsiye ettiğin yaşlı teyzeler var mı?
Ya buldum ben onu bir yerden işte.
<laughs> Çok şüpheli konuş. <laughs>
Bir yerde çalışıyordum da orada böyle kocaman bir rulo vardı. Ondan kestim iki üç parça. Ben buna biraz daha nişasta eklemek istiyorum. Soğan tozunu unuttum. Soğan tozu da ekledim. Şimdi şöyle şöyle şekil vereceğim. Yarım veya bir santim kalınlığında. Şöyle avucumun içinde böyle önce bastırıyorum. Sonra şöyle kenarlarını düzeltiyorum. Şimdi ben bunu geri kalanını sonra yapacağım. altı tanesini yaptım. Bunu yine falafeldeki gibi yapıp bu şekilde şekil verip buzluğa atabilirsiniz. Bir de kıvamını, her patatesin büyüklüğü farklı. O yüzden benim verdiğim o peynir ve nişasta ölçüsü her zaman tam olarak işlemeyebilir. Yani iki, her iki patates aynı iki patates olmadığı için. Ee, ya böyle çok bir araya gelmiyorsa eğer peynirini ve nişastasını artırabilirsiniz. Bir araya gelene kadar şöyle. Şöyle oluyor sıktığım zaman. Gö- görüyorlar mı? Şimdi ben onları sonra yapacağım. Bu altı tanesini kızartacağım. Tadına bakacağız. Çünkü çok güzel. İlk koyduğumda hiç ellemiyorum.
Birazcık üzerine bastırabilirsiniz. Orta ateşte, çok yüksek ateşte de pişirmiyorum ilk başta. Şu yan tarafları sararmaya, daha doğrusu kızarmaya başlayacak. Oradan anlayacağım, o zaman çevireceğim. O zamana kadar ellemiyorum hiç. Şöyle üstüne bastırıyorum. İki tarafı da böyle bayağı ortalarına kadar altın sarısı olacak şekilde kızartıyorum. Bunlar oldular zannımca. Evet, şimdi bunları alırken de bir tele veyahut böyle hani al, hava alacak şekilde, altı kapanmayacak şekilde koyun ki nem yapıp yumuşamasın. Bunlar pişti. Biraz mayonez sıktım üstüne. Az mayonezli mi istiyorsunuz, çok mayonezli?
Hiç fark etmez.
Ben az mayonezli istiyorum.
Tamam, al sen bunu al o zaman.
Tadı daha güzel alayım tadı.
Sen de bunu al. Senden çok ümitliyim.
Ruffles.
Evet. Peynir dolgulu Ruffles gibi ama böyle.
Peynirli soğanlı Ruffles bu.
Bence harika bir şey. Peynirli soğanlı mı?
Hı hı.
Ama o kadar yoğun şey gelmiyor. Dediğim kadar var mı?
Evet, çok güzel.
Hı.
Yani sen o kadar beğendin mi gerçekten?
Güzel, beğendim.
Hmm, sen patates kızartmasını seviyorsun ya.
Eline sağlık.
Bundan güzel bir fine dining olur mu?
Bunu şöyle olabilir. Kahvaltılarda olabilir. Yumurtanın yanına falan. Zaten Amerikalılar öyle yiyor. Ya da akşam yemeğinde falan böyle etin yanına falan böyle bir aperatif olabilir. Garnitür gibi olabilir. Okurur mu?
Çok iyi.
Barlarda bundan vermiyorlar mı acaba?
Mekanım olsa ben bundan kesin yaparım. Bence puan alayım.
Puan on veriyorum on üzerinden.
Görüyor musun?
Evet.
on mu? İki tane on aldım.
on, evet iki on. <laughs>
Herhalde yeme sesimizden ne kadar çıtır olduğunu anlamışlar.
<laughs>
O zaman siz bunu yapın, yiyin.
Bizi de çağırın. <laughs>
Emir'i ilk kez mutlu ettim ya. Yapın bunu yani, bu güzel oldu baya. Görüşürüz. Hoşça kalın.